Merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> kardeşiyle beraber Muhammet Yiğit ne oynayacak oğlum?
Altı bitmemiş. Şu tabanca suya.
Su tabancasıyla birbirimizi ıslatacağız.
3, 2, evet.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi ay alsana.
Ayaz. Hadi Hamdi Ayaz. Tabancanı alsana.
Ay ay ay.
Al. Hadi ver kardeşine tabancayı.
Verdim.
Hadi. Ne diyeceğiz? 1, 2, 1, başla.
3, 1,
<laughs> Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, birbirimizi ıslatıyoruz. <laughs> İnanılmaz. Çok eğlenceli bu. Hamdi Ayaz'ı da ıslat. Hadi Hamdi Ayaz'ı da ıslat. <laughs> Hamdi Ayaz'ı ıslatıyoruz. Hamdi Ayaz'a bir bakalım mı oğlum? Dur. Hamdi Ayaz nasılsın? Bebeğim. Ay çok ıslatma. Gözüne bir anda gelir, canı acıyabilir. Ay çok tatlı. <laughs> Düştün düştün, saklan saklan. Siper al. Siper al, saklan orada. Siper al. Hadi seni göremiyorum zannetme. Vuracağım seni. <laughs> Oradan buraya ta sıkabiliyor. Muhammet Yiğit'in silahı çok güçlü. Ben de ona sıkıyorum oradan buraya. Çok eğlenceli. Al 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 al. Kardeşi de oradan izliyor, onu da ıslatalım. <laughs> Çok eğlenceli video çekiyoruz oğlumla. Çok eğleniyoruz. Al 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 al. Aha benim suyum bitti.
Su bitti.
Evet. Senin suyun var mı?
Evet.
Hala var mı? Tamam dur, ben bir su doldurayım, olmaz mı? Seninkini de tamamlarım. Olur mu?
Bir su bitti.
Ha, suyun mu bitti? Hadi bakalım. Arkadaşlar suyumuzu tamamlayalım. Devam edeceğiz. Dur. Evet arkadaşlar, sularımızı tekrardan doldurduk.
Son bir su doldurduk.
Evet.
Sonra da biz şu zaman su geldi böyle.
Evet, çok eğlenceli böyle.
2, 3, 4,
Hadi 2 3. Dur kardeşinin silahını verelim. Dur. Dur ıslatma dur. Kardeşinin silahını ver. Tamam, kardeşinin silahını ver. Kardeşinin silahını ver. Ay çok kötü. Çok kötü ıslattı beni Muhammet Yiğit. <laughs> Çok eğlenceli, çok eğlenceli.
5. Saklanayım.
Hadi saklan. Bana nişan al oradan. Evet çocuklar, Muhammet Yiğit çok güzel nişan alıyor. Saklan. Kayarak ateş et bana. Hadi kayarak ateş et. Woo, kayarak ateş de ediyor. İnanılmaz. Çok eğlenceli bir çocuk ya. Çok eğlenceli. <laughs> Evet. Al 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 al. Ah, kayarsın, dikkat et, tamam mı oğlum? Hadi bakalım. <laughs> Ay çok eğlenceli.
Ay ay ay.
Evet. Ay ta bana çok uzaktan atabiliyor. Çok güçlü silahlarım var. Tamam. Şimdi ne yap biliyor musun Muhammet Yiğit? İki tane silah al ve ikisiyle bana ateş et. Bakalım nasıl yapacaksın. Oo, inanılmaz, çok güçlü atıyor. Hayır hayır hayır, tamam yendin beni, sırılsıklam oldum. Tamam yeter. Yeter Muhammet Yiğit. Ah, çok yorulduk arkadaşlar.
Baba bir suyum var.
Kardeşi de çok yoruldu. Hamdi Ayaz da çok yoruldu, sırılsıklam oldu. Kayıp düşecek. Korkuyorum. Ah, tamam hayır, oralara sıkma ama Muhammet Yiğit. Öyle yap, anlaşmamıştık.
Muhammet Yiğit'e bakın. Ay dur sıkma, tamam yeter. Ay, tamam yeter, çok güzel. Ay çok eğlendim ben, çok yoruldum arkadaşlar.
Kadar sıkıyor mu?
Muhammet Yiğit'le kardeşi oynamaya devam edecekler.
Kadar sıkıyor mu?
Biz hadi arkadaşlarına güle güle de.
Güle.
Sayfamıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bize destek olun arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Güle güle.
Görüşürüz. Güle.